Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz gibi her gün 14 saat çalışıyorum. Bugün işte 4 saate yaklaştı. Bugün 14 saat çalışmak için geceye kadar kalmam gerekecek. Biraz oyalandım. İşte o yüzden. Onun için ne yapacağımı sorarsanız ya da nasıl çalışacağımı sorarsanız, hatta ben size program gösterecektim. Bunları boş verin de. Şöyle, şu an benim programım bu. <laughs> Biraz garip ama size programı anlatacağım şimdi güzel yazıp. ayt matematik yaptım mesela. Ayt biyoloji bitirdim bugün için. Ayt matematikteyim. Problem, paragraf ve geometri çözeceğim şimdilik. Sürem kalırsa biraz daha çözeceğim. Arkadaşlar benim şu anda 14 saat çalışırkenki hedefim en azından tyt feni bitirmek. Neden tyt feni bitirmek? Şimdi size bundan biraz bahsedeyim. Ben tyt feni bitirmek istiyorum. Çünkü 2025'e kadar tüm konuları bitirme hedefim var benim arkadaşlar. Tüm konuları ayt, tyt bitirmeyi düşünüyorum. O yüzden de tyt feni öncelikli olarak bitirmem güzel olacak. Onun dışında ayt de çalışıyorum bildiğiniz gibi. Amaçlarım bu. Sabah spora gidiyorum artık. Biraz da belki o zaman almıştır. Öyle. Dediğim gibi programda dün bayağı bir şey yaptım. İşte tyt fizik, tyt kimya, tyt biyoloji hepsini yaptım. Tyt fizikten 2 konu işledim. Başka ne yaptım? AYT'den test çözdüm işte. Parabol falan. Bu tarz yani güzel geçiyor. Arkadaşlar onun dışında uyku rutini falan onlardan bahsedecek olursam. Şöyle. 9.30 gibi başlıyorum sabah spora gittiğim için işte. 9.30 gibi falan eve geliyorum. Çalışmaya direkt başlıyorum kahvaltıya kadar falan. Kahvaltıyı bazen ya burada yapıyorum böyle. Ya da gidip işte 10-20 dakikada, 20-30 dakikada yiyorum. Ondan sonra normalde dün 12'de bıraktım dersi. Tam olarak 12 civarı bıraktım. 12 biraz geçiyordu. Bugün mecburen 1'e 2'ye kadar çalışacağım. Çünkü yoksa yetişmeyecek. Şu an mesela saat 3'e geliyor ama ben daha 4 saat falan çalıştım. Şuna durdurayım. Eyüp Bey dinliyordum. <laughs> Arada bir videoyu kestim. İşte ben şu an 3-4 saat çalıştığım için bugün geceye sarkacak. Onun dışında işte 12'de normalde bıraktığımda işte kendime biraz 1-2 saat zaman ayırıp 2 gibi uyuyup tekrar sabah 8'de kalkıp 6 saatlik bir uykuyla gayet rahat ediyorum ben. Bana yettiği için sıkıntı olmuyor. Günler böylece geçiyor. Zaten hedefim de yüksek aslında. Hedefim ilk 10.000 diyorum ama işte ne kadar iyi gelirse. Bu fark etmez. Biz ilk 10.000'e girelim de <laughs> sonra daha iyisi sıkıntı değil. Hedef yüksek arkadaşlar. O yüzden rakipler de güçlü. Biz de en güçlü rakip olacağız. Rakipsiz kalacağız. <laughs> Dediğim gibi. Neyse. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarınızı ihmal etmeyin. Basmaya devam arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.